Son 10 yaşında cami gittim. Başka da gitmedim.
Cami neydi ya?
Ulan ne bu dinsiz imansız dükkan lan?
Sen merak etme muhtarım. Haftaya sizleri var ya ön safa oturtacağım camide siz bekleyin. Hele bir muhtar olsun var ya camiden çıkartmayacağım sizleri.
Ozan emmi size oy moy yok.
Sus lan sana ne? Milletin dininden imanından. Evladım siz bilirsiniz ya nasıl istersen. Oğlum karışma böyle şeylere.
Tamam ya bana ne ya ne yapacağız yapın ya.
Allah Allah.
Ee neyse sen vaatlere devam et.
Mahalleye halı saha getireceğiz.
Evet getireceğiz.
Mahallede var.
Çocuk parkı getireceğiz.
Her köşede var.
Kütüphane.
Mahallede iki tane var.
Halk ekmek noktası.
E sağlık ocağın orada var.
He, sağlık ocağı yaptıracağım.
Aa, sağlık ocağı yaptıracağız.
Halk ekmeğin yanında var ya.
Ha doğru demin söyledi başkanım. Ana okul yaptıracağız la.
He la oku.
Mahallede üç tane okul var da okumaya adam yok.
He, o zaman okumaya adam bulacağız.
Evet halkımız doktor olsun, avukat olsun, mühendis olsun. Aha bunun gibi iç çakal olmasın.
İç çakal mı? Oy yok lan size.
Lan.